Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Terra Luna Classic Coin bir dolar olur mu? Bu sorunun yanıtını aramaya çalışacağız arkadaşlar. Terra Luna Classic Coin bir dolar olabilir arkadaşlar. Yani bir dolar seviyesine kadar yükseliş görebilir. Ancak bazı şartların oluşturulması gerekiyor bunun için. Öncelikle arkadaşlar arz adet sayısının, dolaşan arz adet sayısının düşürülmesi gerekiyor. Yani altı trilyon adet ile kesinlikle yani bir dolar imkansız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Ha, yükselir mi? Yükselir. Sağlam bir yükseliş gelir Luna Classic'te. Çünkü hacmi ciddi manada fazla, cüzdan sayısı ciddi manada fazla. Ancak arkadaşlar bir dolar seviyesine kadar çıkamaz maalesef. Ee, hocam yakılıyor, yakımlar geliyor. Yakımlar yetersiz arkadaşlar. Yani e, yakılan adet sayılarıyla tamam, e, yükselişi mesela yirmi x olacaksa yirmi bir x'e çıkarılıyor veya yirmi iki x'e çıkarılıyor. Ancak bir dolar olmaz maalesef. Yani bir dolara kadar yükselecek bir yakım yapılmıyor. E, bir haber var arkadaşlar, işte yüzde otuzluk bir kısmı yakılacak diye. E, şu anki yakımlar zaten devam ediyor. İşte parça parça yakımlar hala geliyor. E, eğer bu yüzde otuzluk kısımda Luna Classic'te yakılırsa yine bir dolar olma e, şansımız artar. Ancak yine bir dolar seviyesine kadar yükseliş gelmez. Bunu da belirteyim sizlere. E, çünkü birazcık daha yakım gerekiyor. Yani e, yüzde otuzluk yakımdan biraz daha fazlası gerekiyor ki Luna Classic Coin'de biz bir dolar seviyesini görebilelim. bir dolar olabilmesi için bu coin'in e, belirttiğim gibi arz adet sayısının yüzde otuz düşürülecek. Yani bir yüzde yirmi beş, yüzde yirmi daha e, yakılması gerekiyor ki arkadaşlar bir dolar olabilelim ki bunun için de gerçekten büyük bir hacim gerekiyor. Gerçekten piyasaya büyük bir para girişi gerekiyor. E, bunu sağlayacak kapasiteye sahip mi Luna Classic yatırımcıları? E, beş milyon adet cüzdanda varız arkadaşlar. beş milyondan fazla hatta ve cüzdan sayısı gittikçe artıyor. Artan cüzdan sayısı da ne demek arkadaşlar? E, Luna Classic tarafında e, Luna Classic'e para girişi demek. Eğer e, arz adet sayısı düşürülürse yakımla birlikte, ki muhtemelen de düşürülecek arkadaşlar, yani sağlam bir yakım gelecek. E, cüzdan sayımız da artıyor. Yatırımcı da artık e, parayı Luna Classic'e gömdüğü takdirde alımların fazla olduğu bir piyasada Terra Luna Classic Coin bir dolar seviyesine kadar yükselir dostlarım. Bu şekilde sizlere izahatını yapmış olayım.
Onun dışında da dostlarım yine e, güncel videolar, güncel haberler geldikçe çekmeye devam edeceğiz. Yine güncel bir analiz videosu paylaşırım arkadaşlar. E, Luna Classic Coin'de bir dolar olunabilmesi için belirttiğim gibi arz adet sayısının düşürülmesi gerekiyor. Düşürülürse bir dolar seviyesine yükseliriz. Ancak şu ortamda kesinlikle Luna Classic Coin bir dolara yükselir diye kendinizi gaza getirmeyin arkadaşlar. Yükselmez maalesef. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.